Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün konuşacağımız konu bundan bir önceki videoda bahsetmiş olduğum gibi üretmek konusu. Öncelikle bir önceki videoda üretmekle ilgili ne bahsetmişiz ona bakalım. Şöyle hemen geçelim o sahneye. Üretim alanında çalışmak istiyorum sürekli. Kendi düşüncelerimi, kendi fikirlerimi hayata geçirebilmek için üretmek istiyorum. Evet, gerçekten de birçok proje düşünmeye başladım o çalışma sürecinde aklımda olmayan. Hani önceden de düşünüyordum ama önceden düşündüklerime bir şeyler ekleyerek geldim oraya. Önceden düşünmediğim şeyler de oldu o iş hayatında. Gerçekten bu 3 aylık süreç benim için çok faydalı oldu. Evet arkadaşlar, ben üretmek konusunda bugün sizlerle konuşmak istiyorum. Neden üretmek istiyorum ya da neden üretmek konusunda konuşmak istiyorum sizlerle? Şöyle söyleyeyim en başta. Ben düşünmeyi seven bir insanım bu son birkaç yıldır. Sürekli düşünerek bir şeyler üretmeye başladım ve sürekli düşündüğüm için de bu aslında benim karakteristik biraz özelliğim. Düşünmek, nasıl söyleyebilirim sizlere? Bundan bir 2-3 sene öncesine kadar çok düşünen bir insandım. Nasıl düşünen bir insandım? Çok takan bir insandım aslında. Böyle çeşitli olayları çok takardım. Sürekli kafamda düşünürdüm, ederdim. Hani bu niye böyle ya da bu niye şöyle. Sürekli şey yapardım. Düşünürdüm, takardım. Fakat bu düşünmek bana biraz zarar vermeye başlamıştı. Hani çünkü takan bir insan olduğum için kafamda sürekli senaryolar üretmeye başlıyordum ve küçücük bir olaya bile deve kadar büyütebiliyordum. Bu da bana zarar veriyordu açıkçası. Şöyle bir şey düşünmeye başladım ileriki zamanlarda, zaman geçtikçe ve hani belirli bir olgunluğa vardıkça, hani kendimi övmek gibi olmasın, son birkaç yıldır böyle hani olgun olduğumu düşünüyorum. Hani böyle kendi düşündüğüm tarzda en azından. Bilmiyorum dışarıdan nasıl gözüküyor, belki de öyle değildir. Diyorum ki ben hani çok düşünen bir insanım. Hani çok takan bir insanım. Hani en ince ayrıntısını bile. Ben bu düşünme özelliğimi neden olumlu bir şeye dönüştürmeyeyim ki? Hani kendime faydası olan bir şey olsun bu düşünme özelliği. Neden böyle faydalı bir şey olmasın ki bu düşünme özelliğim bana fayda getirsin? Tamam, hani madem senin karakteristik özelliklerinde çok takma var, çok düşünme var. Peki sen neden bunu faydalı bir şeye dönüştürmesin ki diye düşündüm kendi kendime ve bunun sonucunda çeşitli girişimlerde bulunmaya başladım. İşte düşündüm hani ne yapabilirim? İşte dediğim gibi bir Instagram hesabı açtım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yazılı video formatında çeşitli içerikler paylaşıyorum. Hani kendi düşündüğüm şeyleri üretip yazıya döküp onları video formatına çevirip sonra oraya yüklüyorum Reels videosu şeklinde ve gerçekten güzel dönüşümler de, güzel etkileşimler de alıyorum. Güzel geri tepkiler de alıyorum.
Onun dışında şöyle bir şey daha fark ettim. Son birkaç yıldır çok konuşmayı seven bir insan haline geldim. Lisede falan, hani lisenin başında falan çok çekingen bir insandım. Çok utangaç bir insandım. Konuşmayı yine çok severdim ama samimi arkadaşlarımla konuşmayı çok severdim. Dedim ki ben bu çekingenlikle, utangaçlıkla nereye kadar gidebilirim? Yaşım gitgide büyüyor. 20 yaşına geldim şu an. Bu çekingenlikle, utangaçlıkla nereye kadar gidebilirim sorusuna cevap verdikten sonra dedim ki artık öyle bir şey yok. Sen çekingen ve utangaç değilsin. Konuşmayı çok seviyorsun ki zaten çok seviyordum o zaman da arkadaşlarımla birlikte. Dedim ki bu üretmekle konuşmayı birleştireyim ve video karşısına da geçip kendime bir YouTube kanalı açayım dedim. O YouTube kanalında da çeşitli düşüncelerimi paylaşırım. İşte o yazdığım yazı formatını ne bileyim konuşma tarzına çevirip, video tarzına çevirip, sohbet tarzına çevirip insanlarla paylaşabilirim diye düşündüm. Ki gerçekten de çok güzel oldu bu benim için. Hani videoları çekip yüklemeye başladıktan sonra çeşitli yetenekler de kazanmaya başladım. Çeşitli yetenekler de öğrenmeye başladım. Beceriler öğrenmeye başladım diyeyim. Ne bileyim daha hani video çekmeye başlamadan önce montaj çok bilmezdim ama şu an hani çoğu montaj tekniklerini biliyorum. Yani çoğu montaj şeylerini yapabiliyorum. Yani gerçekten bu üretmek ve konuşma yetisini birleştirince gerçekten güzel şeyler hayatıma girmeye başladı. Dediğim gibi üretmek, şöyle bir söz vardır, işleyen demir pas tutmaz diye. Gerçekten üretmekle ilgili düşünmeye başlayınca gerçekten aklınıza çok güzel şeyler gelmeye başlıyor. Hani gerçekten çok güzel projeler gelmeye başlıyor ve hayatınızın bu şekilde idame ettirebileceğinizi düşünmeye başlıyorsunuz ki gerçekten böyle. Benim hayatımda son birkaç yıldır fikir gerçekten çok önemli bir seviyeye gelmeye başladı. Hani fikir ileri attıktan sonra o fikri hayata geçirmek için yapacağınız çaba, yapacağınız emek gerçekten nasıl söyleyebilirim? O emek gerçekten paha biçilemez bir deneyim ve paha biçilemez bir emek oluyor. Yani gerçekten çok güzel bir tecrübe oluyor. Yani sizin için o yolda giderken elde ettiğiniz deneyimler, o yolda giderken elde ettiğiniz beceriler sizin hayatınıza gerçekten çok güzel dönüm noktaları katmalarına vesile oluyor. Dediğim gibi bundan bir önceki videoda da bahsetmiş olduğum gibi benim bir 3 aylık bir tersane hayatım oldu. Gerçekten ya şöyle diyebilirsiniz bu şey hakkında, tersane hakkında şimdi yani iki video oldu tersane alakalı video çekeli. Bununla beraber iki video olacak. Diyebilirsiniz şimdi tersane hayatını çok abartıyorsun falan diye ama belki bilmiyorum. İzleyenler de diyebilir. Hani akrabalarım da diyebilir, ne bileyim amcamlar da diyebilir abartıyorsun diye, biz hani burada kaç yıldır çalışıyoruz, sen 3 ayda çalıştın, abartıyorsun falan diye ama ya, benim bu 3 ayda gerçekten düşüncelerim yine kat kat değişmeye başladı.
Bu tersane hayatı gerçekten benim fikir, düşüncelerimde bir değişime yol açtı. Nasıl bir değişime yol açtı? Üretmekle ilgili daha çok şey yapmaya karar verdiğimin farkına vardım. Aklıma sürekli değişik projeler gelmeye başladı. Zaten dediğim gibi bir serbestgirişimci.net kanalım vardı. Bir de Muhammet Ali Karabağ kanalım var. Burada düşüncelerimi burada paylaşıyorum. Deneyimlerimi burada paylaşıyorum. Deneyimlerden elde ettiğim sonuçları sizlerle paylaşıyorum ve deneyimleyeceğim şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi serbestgirişimci.net kanalım vardı. Orada da çok şu an içerik paylaşmasam da oraya da çok içerik üretmeyi düşünüyorum ve gerçekten çok faydalı şeyler olacağını düşünüyorum. Amway çatısı altında fakat gerçekten evrensel konuları daha çok içeren şeyler paylaşmayı düşünüyorum orada da. Dediğim gibi üniversiteye başladım. Üniversite birinci sınıf bu hafta gerçekten çok zorlu demeyeyim de meşakkatli bir hafta geçti benim için. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Bir sene uzaktan eğitim gördüm ben arkadaşlar geçen sene. Hazırlık okuyordum Körfez'de. Hiç okula gitmedim. Arkadaşlarımı yüz yüze görmedim. Uzaktan eğitimle gördüm sadece yüzlerini. Okula başlayınca dediğim gibi ben konuşmayı çok seven bir insan olduğum için ve gezmeyi tozmayı da çok seven bir insan olduğum için ve aklımda da böyle projeler olduğunu bildiğim için ve okul da olduğu için üstüne üstelik hem okul sistemini oturtmaya çalıştık, okul ders programını oturtmaya çalıştım. Hem arkadaşlarımla gezmeye, tozmaya, sohbet etmeye, muhabbet etmeye çalıştım. Özlemimizi gidermeye çalıştık. Hem benim projelerime zaman ayırmaya çalıştım ki çok ayırdığımı söyleyemem. Çünkü her şey üst üste geldi okulda da. Hani işte ne bileyim ödevler oldu, dersler oldu, cartlar oldu, curtlar oldu. İşte mesela yeni bir arka plan oluşturmaya çalıştım. Şöyle bir masa aldım kendime, çalışma masası. Kardeşim 12. sınıf öğrencisi olduğu için kendi masamı ona bıraktım. Kendime yeni bir çalışma masası aldım. Hem farklı bir arka plan olsun diye hem de dediğim gibi çalışma masası lazımdı bana. Benim de derslerim var, artık 4 yıl buradayım. O derslerimi de idame ettirebilmek için bir masaya ihtiyacım vardı. O yüzden de bir masa aldım. Onu kurmakla uğraştık birkaç gün. Ondan sonrasında ne bileyim dediğim gibi ödevler falan verildi. Kitap mitap almam gerekti. İşte carttı curttu falan filan. Orasını çok şey yapmıyorum. Okulla ilgili ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Neyse konuyu daha çok dağıtmadan şeye geleyim. Dediğim gibi çeşitli projeler var aklımda. O projeleri rayına oturtabilmem için önce okulun rayına oturtmam gerekiyordu. Okulun rayını da hani bir hafta bitti. Nasıl bir süreç olduğunu gördüm bir hafta sonunda ve bana yeterli olduğunu düşünüyorum. Eğer ders programları değişmezse. Ona göre bir sistem kurmayı planlıyorum.
O okul rayına oturttum. Okul rayına oturttuktan sonra işte arkadaşlarıma da zaman ayırmaya planlıyorum. Hani eğlence kısmına da zaman ayırmayı planlıyorum kendi çapımda. Ondan sonra dediğim gibi aklımda çeşitli projeler var. O projeleri hani üretebilmem için çeşitli bir şeyler yapmam lazım. Çeşitli bir program oturtmam lazım onlarda. Hani bugün bunu yapacağım, bunu bugün yapacağım diye bir şey yapmam lazım. Çünkü ben baştan sağma bir iş yapamıyorum. Çünkü sevmiyorum, hani onun nasıl yapılacağını da bilmiyorum. Elimden geldiğince en iyisini yapmak istiyorum. Bu yüzden de planlı programlı bir şey yapmam gerekiyor kendi çapımda. Dediğim gibi gerçek mantalitede de gerçek hayatta da başka yapacağım şeyler de var. Dediğim gibi kendi bölümümde bir kendi alanımda, yani kendi bölümümde matematik alanında bir şeyler de yapmayı planlıyorum bu YouTube üzerinde. Onun da rayına oturtmam lazım. Dediğim gibi Serbest Girişimci Net kanalını da oturtmam lazım. Kendi kanalımı da oturtmam lazım. Yani dediğim gibi biraz zamana ihtiyacım var. Bu zamanı da zaman geçerken de hani bazı yerler boş kalabiliyor. Dediğim gibi YouTube kanalı olsun, ne bileyim o dediğim Instagram kanalı olsun, Instagram'ım olsun, Instagram hesabımda paylaştığım içerikler olsun. Ben gerçekten üretim yapmayı seviyorum. Yani hayatımı da üretimden kazanmak istiyorum. Üreterek bir şeyler, hani düşünerek, düşündüğüm şeyleri hayata geçirerek para kazanmak istiyorum ve gerçekten de bunun güzel olacağını düşünüyorum. Sadece sizden biraz zaman istiyorum. Ben bu kanalların dışında da yapmak istediğim birkaç şey daha var açıkçası. Onları da rayına oturtmak istiyorum. Ama dediğim gibi öncelikle her şey zamanla, hani her şeyi üst üste koyarak her şeyi tek seferde yapamazsınız. Binanın önce temelini yapmanız lazım ki temelini yaptıktan sonra yavaş yavaş binayı dikebilirsiniz. Temelini yaptıktan sonra zaten her şey hızlıca yapılmaya başlıyor. Önemli olan temelini atabilmek. Ben de temelini atabilmek için hani bayağı bir detaylı düşünüyorum. Hani karakteristik özelliğim olan, şimdi burada kendimi övmek gibi olmasın. Biraz detaylı düşünüyorum. Bu detaylı düşünürken de zaman geçiyor. Zaman geçerken de boşluk oluşuyor. Boşluk oluşurken de işte hani oraya bir şey üretemiyorum, buraya bir şey üretemiyorum. Benim biraz canım sıkıyor fakat hani ne için olduğunu biliyorum en azından. Bu ne için olduğunu bildiğim için de çok canımı sıkmamaya çalışıyorum. En kısa sürede yine karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Sizin yapmanız gereken tek şey, hani yaparsanız size kalmış ama yapmanızı istiyorum açıkçası. Yaparsanız iyi olur diyeyim. Kanalıma abone olmak, videomu beğenmek, düşüncelerinizi benimle paylaşmak. Bu gerçekten çok önemli benim için. Düşüncelerinizi benimle paylaşmak, benim hakkımda yapıcı, olucu bir eleştiri yapmak, söylemek. Hani en azından bunu böyle yapabilirsin ya da bunu böyle yapabilirsin demek.
Sadece bekleyin diyorum sizlere. Çok güzel şeylerle karşınıza geleceğim. Siz de çok seveceksiniz inanın ki. Gerçekten çok güzel şeyler olacak. Hayatımda da sizin hayatınızda da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorum kısmına düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Hoşça kalın, görüşürüz.